Bir gayemiz olsun. Gayemiz Ebu Bekir gibi sıddık olabilmek olsun. Ömer gibi cesur oğlu cesur olmak olsun. Hazreti Osman gibi hilmin en zirvesine çıkmak olsun. Hazreti Ali gibi ilmin kapısı olmak olsun. Bir gayemiz olsun. Gayesiz yaşıyoruz Müslümanlar. Gayemiz yok. Bir derdimiz yok. Var. Bir derdimiz var. Ev alalım. Hangi bankadan daha rahat kredi çekerim? Hangisi yüzde bilmem kaç daha ucuz? Arabamı kaç model daha yükseltebilirim? Ama iki satır daha ezber yapmaya, iki satır fıkıh öğrenmeye derdimiz yok. Ben hoca mıyım ya diyor bu kadar bilmiyor. Sanki bu din hocalara indi. Sanki bu din hocalara indi. Ya biz Hristiyan mıyız ya? Dini camilere hasredelim. Hristiyanlarda şey, papazlar bilse yeter. Bir de gidiyorsun böyle bir paravandan günah çıkartıyorsun, olay bitti. Bizim dinimiz öyle mi ya? Tam din, kamil din, en son din. Bir gayemiz olsun. Ne de olsun gayemiz? Allah'a hakiki manada kul olabilmek olsun. Nasıl olacak bu iş? Soruyorum size. Allah'a hakiki bir kul olabilmenin ilk sırrı nedir? Onu soruyorum size. İlimdir beyler, ilimdir. İlim yoksa nasıl kul olayım ben? Ben ehliyet kursuna gitmezsem bana verirler mi ehliyet? Araba kullanmayı öğrenmezsen, araba kullanma ilmi sende olmazsa sana ehliyet verirler mi? Ben şimdi gideyim iş makinesi sınavına gireyim, hiçbir şey bilmiyorum. Verirler mi? Vermezler. Gideyim doktor diploması isteyeyim bir tane, versinler. Verin bana bir diploma diyeyim. Öğretmenlik diploması versinler. Ben ancak imam olabilirim. Benim okulum, tahsilim bu işe yarıyor. İlim olmazsa kulluğun da hakiki manasına eremezsiniz. Bir gün Resulullah Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'nin kapısına geliyor. Evinden çıkmış. Bir bakıyor ki şeytan böyle, iblis dövünüyor. Böyle bir yere bakıyor ileriden ama öfkeli, dövünüyor böyle. Efendimiz yanaşmış yanına, demiş ki ey melun. Melun ne demek? Lanetlenmiş. Şeytan lanetlendi biliyorsunuz. Allah'ımız onu lanetledi. Ey melun demiş. Sen nereye bakıp öfkeleniyorsun? Dönmüş demiş ki ey Allah'ın Resulü. İnkar yok bak. Şeytan inkar etmedi Allah'ı. İnkar ettiği için kafir olmadı. Kibrinden dolayı kafir oldu. Emre itaatsizlik ettiğinden dolayı oldu. Nereye bakıyorsun demiş, sen böyle deviniyorsun. Ya Resulallah şurada bir adam uyuyor ya demiş. Uyuyan bir adamı göstermiş. Ona demiş sinir oluyorum. Deli oluyorum. Efendimiz şaşırmış. Ey melun demiş. O adam uyuyor. Onun yanındaki namaz kılıyor. Ona niye sinir olmuyorsun? O adam uyuyor demiş. Ya Resulallah o namaz kılan ilmi yok. Yanlış kılıyor. Bozuluyor namazı. Ama uyuyan alim uyanırsa onu düzeltir. Namazlarını doğruya yönlendirir diye sinir oluyorum demiş. İlmin kıymetini gördün mü? Başka bir hadis daha söyleyeyim sana.
Bir kimse fıkıhtan bir madde öğrense, yani abdestin farzı dörttür Hanefi'ye göre. Abdestin farzı dörttür, bitti bu kadar. Bugün bunu öğrendik. Bugün bunu öğrendik. Onun diyor gece yatsıdan sonra sabah namazına kadar yaptığı uyku teheccüde kalkmasa da ibadet sayılır. İlim bu kadar kıymetli. Hakiki manada kul olmak istiyor isek ilmin peşinde koşturmak lazım. Ama hangi ilmin? Ehli sünnet ilminin, Kur'an ilminin, hadis ilminin. Hadisleri kötüleyen, ehli sünnet dışında bilgi, ifrazat saçanların ilmi değil. Dedelerimizden bize gelen, sahabilerden bize gelen ilmin peşinde koşturmamız gerekiyor. Allah bizi bu yoldan ayırmasın.